Geldik işte burası, sana satacağım güvenli ev işte bu.
<laughs> Küçük zombi emin misin bundan?
Neden emin olmayayım ki, bu güvenli ev hırsızlara karşı tamamen güvenli.
Ama bu çok tehlikeli değil mi? Her yer T N T.
Buradan evine ulaşabilirsin. Uaa!
Aa, bu epey yüksek. Aa!
Sana hizmet etmesi için bir çiftçi köylü ve hayvancı köylü hediye ediyorum.
Allah razı olsun.
İşte bu da kalacağın ev.
Ne kadar küçük.
İmdat, kurtarın beni.
Noob amca, küçük zombi.
Bir de yanında Nubabcı hediye ediyorum.
Yalan söylüyor zombi baba, beni buraya kaçırdı.
Aa, demek beni dolandırmaya çalışırsın ha, görürsün sen küçük zombi. Arkadaşlar şimdi like at abone ol, like at abone ol, çünkü küçük zombinin bu kandırmanın hesabını soracağız ona.
Evimi patlatamazsın. Hayır.
Like atın abone olun arkadaşlar, küçük zombiden intikamımızı alıyoruz işte. Aa, bilgisayarım yanıyor. Aa! Videonun devamını sol alttan tıklayıp hemen izleyin.